Programa başlamadan önce burada çok keyifli, hoşuma giden bir bilgi alacağımı öğrendim. Efendim, kadınlar için kaşları çok önemlidir. Hatta bir ara bir moda vardı. Hepimiz incecik almıştık kaşlarımızı. 11-11 maç yapar gibi kalmışlardı. Sonra onların tekrar gürleşmesi, çıkması o kadar büyük problemdir ki. Bugün bize Pelin bu konuyla ilgili bir serum tarifi verecekmiş. Ben merak ediyorum onu.
Evet Gözde Hanım. Şimdi kontür çok moda bu sene, hatta 2 senedir. Ben birazcık karşıyım bu kaşları doldurmaya.
Kontür dediğin bu kaşlarda aralık kalan yerlere dövme gibi kalıcı uygulama yapıyorlar değil mi?
Evet, evet çok karşıyım. Yani kaş gerçekten çıkıyor. Doğru besini, doğru vitamini verdikten sonra kaş çıkıyor.
Kaşın küsmesi diye bir şey var ama biliyoruz, bunu aşabiliyor muyuz?
Var. Yanlış alım, yanlış kesim. Nasıl saç yanlış kesim olduğu zaman uzamıyor. Aynı kaş da o şekilde. Ve masaja ihtiyacı var kaşın. Ve o şekilde ben bir serum hazırlamak istiyorum.
Evde hazırlayabileceğimiz, kolay hemen uygulayabileceğimiz bir serum.
Evet, çok basit.
Neler var içinde?
Hint yağı kullanacağız.
Aa,
En önemli yağımız Hint yağı.
Hint yağı.
Kaşı gürleştirmek için.
Hint yağından ne miktarda koyuyoruz?
Evet, evet 3 damla koyuyoruz.
Damla damla. 3 damla Hint yağı.
Ve tabii ki de Hindistan cevizi yağı. Yani 2-3 yıldır revaçta zaten.
Değil mi? Yani her yerde Hindistan cevizi yağı.
Her yerde kullanılıyor. Yine bundan da 3 kaşık. Kaşımız proteinden oluştuğu için protein kaybına destek amaçlı Hindistan cevizini kullanıyorum ben kaşta. Badem yağı da kullanıyoruz. Badem yağı da
Saça kullanılır diye zaten bilirdik, aynı mesele bu durumda.
evet, aynen. İçinde de A, B ve E vitaminleri var.
Karıştırdık güzelce.
Evet, şöyle bir hani pompalı bir serumumuza ihtiyacımız var. Bu serumu 3 damla elimize alıp,
Parmak uçlarımıza.
evet, parmak uçlarıyla ben modelimde göstermek istiyorum.
Yapayım mı?
Yok, direkt böyle durabilirsin. Şimdi kaşımız gün geçtikçe aşağıya doğru yatmaya başlar. Ve genellikle kuaförler de kaşları hani yanlış alımdan dolayı aşağıya doğru eğilmeye başlıyor. Yani bu tarafa doğru çekiyorlar. Yönüne doğru kaş alımı yapılması gerekiyor. Kapalı olan gözeneklerin hani açılmasına sebebiyet veriyoruz. Kıllar da o yüzden daha rahat yüzeye çıkmış oluyor. Gerçekten bunu yapsınlar. Yani 10 güne zaten belli olacak.
Fark edecek.
Çok fark edecek. Yani yüze uygulamayın. Yüzde kıllanma yapıyor. Kirpiklere de sürebiliriz. Kirpiklerin.
Sihirli bir formül kalacak.
Evet, yıkamamıza hiç gerek yok. Aynen.
Hindistan cevizi, badem yağı ve Hint yağı.
Yani gerçekten efsane bir karışım. Gerçekten de çıkartıyor.
Çok teşekkür ederiz bu kıymetli bilgiler için.
Rica ederim.
Gözde Hanım, konsepti açıklamadan ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun. Lütfen.
Şimdi ben buraya gelirken dışarıdan da herkes katılma, küçüksün, yapamazsın demişlerdi. Ve ben buraya gelirken demiştim ki ben stüdyoya girdiğimde herkes bir bir gidecek demiştim. Öyle de oldu. İlk hafta Evrim Hanımları gönderdim. İkinci hafta Güvenleri gönderdim. Üçüncü hafta Ramazan Beyleri gönderdim. Dördüncü hafta Feritleri gönderdim. Sıra sizde. Ondan sonra Uğur Beyleri geliyor. Siz daha yenisiniz. Size bir iki hafta yok, bir iki hafta handikap vereceğim size.
Bir şey diyeceğim. Arkasını bir çevirebilir misin? Bir saniye bir şey diyeceğim. Arkasını çevirebilir misin? Tam o resimde biraz saçını düzelt.
Sana bir iki hafta handikap vereceğim.
Okey.
Ondan sonra da seni göndereceğim.
Göreceğiz ama o resim olmamış.
Senden sonra o pankartı ben alayım.
Sakın bak bir şey söyleyeceğim, bir saniye.
Devralacağım. Seni yollayacağım ya bu hafta.
Bir saniye, bir saniye.
Evet.
Bir saniye. Kendi resmini niye koymadın oraya?
Kendi resmime gerek yok.
Arkada var.
Kendi resmini neden koymadın?
Ben buranın kalıcı.
Bence yanlış tablo getirmişsin. O bizim olduğumuz yer var ya, oraya kendini koyman lazım Seda ile beraber.
Herkes
Yanlış yapmışsın.
Cuma günü görüşeceğiz.
Sen gidiyorsun bak, o orta bölüme tam seni koymak.
Cuma
Yarın ben aynısını yapacağım sana.
günü konuşacağız bunu.
Göreceğiz.
Biz ona bir büyük bir pankart yaparız.
Evet.
Boş ver. Tek çarpı.
Ortaya seni koyacağız.
Tek çarpı Necatilik tek çarpı.
Necati, bu güzel tabloya cevaba hazırlan bence. Yoksa hazırlıksız yakalanacaksın.
Gayet güzel çizdim. Ya.
Hissediyorum, değil mi?
Evet evet, kesinlikle o.
Benim için sıkıntı yok.
Güzel kızlarımızı nişanlarına hazırlamaya ne dersiniz?
Hazırız. Her zaman.
Hazır mısın?
Her zaman.
İkinci günüm ama alışmaya başladım ve iddialıyım diyorsun.
İkinci günü merkez gardını alsın yani.
Bu nişan saçını ne kadar sürede yapacaksınız biliyor musunuz? 45 dakika.
Oo süper.
Madem öyle size makyaj için bana içeriden 25 dakikada yapsınlar dediler. Ben size torpil geçiyorum. Yarım saatiniz var. Yarım saatinizde bu modelleri nişanlarına gidecek şekilde hazırlayın ve jürimizi ikna edin. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Hı?
Kız kaçıran.
Bu kız kaçıran nedir Emine?
İşte onlar bomba dedi, ben de kız kaçıranı ekledim. Yani başka bir şey yok.
Küçükken
Necati bütün gelen mankenleri alıyor ya, kaçırıyor ya, o yüzden.
Tamamen doğaçlama oluştu burada. Evet. Kız kaçıran diyorum.
sen her şeye her şeye muhalefet olmasan olmuyor değil mi?
Damat kaçıran oturuyor yanında.
Bu erkeği kaçıran, bu
Yemin ediyorum var ya, kaynıyorsun, fokur fokur kaynıyorsun ya.
Bir konuşsan neler anlatacağım bana.
Kim kaynıyor fakir fakir?
Her şey bir muhalefet oluyor, her şey ya.
Lakabını açıkladım.
Sana göre herkes her şeyi muhalefet burada Necati, gördüğüm kadarıyla.
Hay aramızda bir diyalog kuramıyoruz kimseye. Dilek Hanım oradan hemen fırlıyor.
Bak bu enerjini şimdi nişan saçına kullan.
Yok, benim için sıkıntı yok ya.
Saymadan önce size kısa bir öneride bulunacağım. Dün Adnan Bey demişti ki bakın orada çok önemli resimler, modeller var. Makyaj için ilham alabileceğiniz, saç için. Bence arada göz ucuyla onları bir kesin diye tavsiye ediyorum ve sayıyoruz.
Bakıyoruz, evet, doğru söylüyorsun.
Hazır mıyız? 5, 4, 3, 2, 1.
4, 2, 1.
Süre başlasın.
Boyun fıtığı mısın?
Kim var benim?
İkin mi? Nasıl yapacağız?
Şuralara dokunmayın.
<laughs> Şurada mıydı? Ha.
Evet.
Tamam.
Sadece ensemde.
Yumuşayabilirsin bak. Bak kaşıyorsun şu an.
Şu an inanılmaz derecede bir huylanıyorum.
Ya ama bak açtım.
İnanılmaz derecede titriyorum baştan aşağı şu an.
Tamam, nişanın olmadı ama mutlaka kafanda planladığın bir hani saç modeli vardır. Biraz bu konuda fikirlerini alabilir miyim senin?
Evet vardı. Tabii ben böyle hani şurada önden birazcık kabartıp şuradan bir topuz yapıp önden taç, bir taç olabilir, örgü olabilir taç yoksa da. Öyle bir şey düşündüm hani.
Örgülü işte falanlı filanlı böyle doğal bir toplama istiyorsun değil mi?
Aynen böyle topuz. Aynen.
Tamam, güzel, harika, tam benim tarzım.
Kıyafetini sahnede gördükten sonra verdiğim karar ensede sana şık bir topuz yapmak.
Ensede.
Ensede hareketli bir topuz yapmak. Şimdi nişan saçını düz toplamak çok abes kaçar. Sade olur. O olmaz.
Yani böyle dalgalı.
Dalgalı.
Şöyle değil de hani hafif. Geniş.
Yani bizim sektörde twist deriz. Twist modeli.
Bilmiyorum.
Yani dalgayı açmak, böyle tel tel açmak, böyle şekil vermektir.
Anladım.
Şuradan şöyle hoş bir doku katı. Hem saçının şuralarında da saç olacak böyle. Bir bütün olacaksın.
Hı hı.
Bence güzel olacaktır.
Doğal, dağınık bir topuz düşünüyorum ben. Dünkü gibi ön formu dünkü gibi korumayı düşünüyorum. Yüzünü tamamen açmayı düşünmüyorum.
Hı hı.
Buralardan böyle ufak ufak bırakıp, burada bir takıntım var. Onu şey yapacağız.
Evet.
Buralardan ufak ufak bırakıp doğal bir görünüm verip ne tarafa ayırıyorsun?
Ortadan ikiye ayırıyorum.
Ortadan ikiye. Okey, ortadan ikiye dünkü gibi çalışabiliriz ama bu sefer biraz daha simetri net ayıralım.
Hı hı. Evet.
16 sene önce orada da eşim bir müdahale etmişti saçın
16 sene. İşte orada ettiği için
Öyle mi?
kıvırcık olsun, dalgalı olsun.
olmamış, şimdi ettirmiyorum.
Ha, eşinin isteğiydi nişan saçının kıvırcık olması.
Evet, evet, evet.
Ne kadar hoş.
Şu anda da çok beğenmesini istiyorum. Yani güzel bir şey ortaya çıksın, beğensin ve tekrar o şeyi yaşamak istiyorum nişan.
Şu an size
İkinci nişan.
O zaman kıvırcık senin için önemli çünkü ilk nişan
ama o demode artık yani o zamanın.
Kıvırcık oldu ama o 16 sene önce o zaman öyleydi. Şu anda farklı bir şey düşünüyorum.
O zamanlar permalar modaydı.
farklı bir şey düşünüyorsun, değil mi?
Yani permalar vardı, kabarık saçlar.
O zaman ama bu saç çok, çok herkes beğenmişti.
Herkes de vardı.
Şuralardan örgü falan da yapabiliriz aslında.
Çiftli örgü düşünmem ben ama
Kalın bir örgü, ince bir örgü değil mesela.
ya şimdi sürekli örgü yapıyorsun diyecekler bana.
Balık tarzında değil. Şuralar açık.
Yok, çok güzel örgüler yaparım ben sana da. Sürekli örgü yapıyorsun diyecekler bana büyük ihtimal.
İşte ben onun için sana bir şey getirdim bugün. Sana bir çikolata getirdim ben.
Evet, ne getirdin? Aa, evet maalesef beni hep böyle.
Dün seni çok üzdüler. Evet, ben de o üzüldüğünü gördüm. Ben de üzüldüm açıkçası. Sana bugün çikolata getirdim ben.
Çok teşekkür ederim. Nazikliğin için çok teşekkür ederim kibarmış.
Rica ederim. Ve bunu ben sana <laughs> yedirmek istedim.
Sen mi? <laughs> Tamam.
Şuradan ısırabilirsin şöyle.
Şöyle alayım. Teşekkür ederim.
Biraz tabii alnını biraz daha kapatmamız lazım.
Çok geniş ya, topuz olunca çok şey olacak.
Evet, yüzünün şekli çünkü üçgen gidiyor hani aşağı doğru. Şu şekilde olduğu için biraz daha önlerini kapatabiliriz.
Evet.
Daha doğallık verebiliriz. Yani benim fikrim bu tabii ki.